Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tonguç'un tohumlu kalemini inceleyeceğiz. Yani toprağa ekeceğiz. Gerçekten de çiçek oluyor mu, çiçek veriyor mu veya bitki haline geliyor mu ona bakacağız. Tonguç'un tohumlu kalemini nasıl elde edebilirim diye soracak olursanız da zaten eğer Tonguç mağazadan bir e, test kitabı alırsanız, yani bir alışveriş yaparsanız Tonguç size ücretsiz hediye şeklinde yani kalem gönderiyor. Videoya geçelim isterseniz. Öncelikle bir saksıya ihtiyacımız var. Saksının boyutu pek fark etmez. Yarısına kadar toprakla dolduralım. Tohumlar şu uç tarafta, işaretlediğim tarafta bulunuyorlar. Şu kapsülün içinde bulunuyorlar. Daha yakından gösterecek olursak böyle. Tohumları saksıya koyuyoruz. Sonra üstünü toprakla kapatıyoruz tekrar. Tohumlarımız ortalama dört beş günde bu hale geldiler. sekizinci günde de bu hale geldiler.